Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün 11. sınıf Türk Edebiyatı Tiyatro Ünitesi ölçme değerlendirme soru ve cevaplarıyla sizlerle beraberiz. Değerli öğrencilerim, konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Arkadaşlar sorular önümüzden bakın hızlıca geçiyor. Siz de ders kitabınızın ölçme değerlendirme sorularını açın 7. üniteyi ve buradaki tiyatro konusuyla ilgili soruları çözelim beraber. Arkadaşlar ilk 4 soru konuyla ilgili parçayı okuyacaksınız ve cevaplayacağınız sorular. Diğer sorular ise önemli. Bu sorular üzerinde şimdi kısaca duracağım. Bazı önemli noktalar üzerinde de size uyarılarda bulunacağım. Onun için dikkatli takip edin. Şimdi 5. sorumuzla devam edelim. Burada arkadaşlar bir alıntı cümle vermiş ve bu cümledeki noktalama işaretlerinin kullanım amaçlarını söyleyiniz diyor dikkat ederseniz. Sevgili öğrencilerim, bakın aşağıya cevap bölümüne hangi noktalama işaretleri olduğunu sizler için çıkardım. Öncelikle bir alıntı cümle olduğu için nereden alınmış? Bir tiyatro eserinden. Dersimizde gördüğümüz bir tiyatro eserinden bakın. Burada alıntı olduğu için tırnak içinde gösterilmiş. Bakın cümlenin bir en başında delikanlıda var. Bir de en sonda diyorum demiş. Ünlemden sonra tırnak işaretiyle kapanmış. Arkadaşlar tırnak işareti burada alıntı bir cümle olduğu için, daha doğrusu bir tiyatro eserinden alıntı bir bölüm yapıldığı için kullanılmıştır. Burada tırnak işaretinin kullanım amacı budur. Sonra dikkat edin, konuşma çizgisi var. Arkadaşlar konuşma çizgisi diyalog türünde, özellikle tiyatrolarda veya arkadaşlar anlatmaya dayalı metinlerde karşılıklı bir konuşma varsa, diyalog varsa konuşan kişinin konuşmasından önce konulan çizgiye biz konuşma çizgisi diyoruz. Normal kısa çizgiden biraz uzun bir çizgidir arkadaşlar. Buna dikkat edelim ve konuşmadan önce konulur. Konuşmanın yapılacağını ifade eder. Burada da bu amaçla kullanılmış. Sonra kıpırdamayın diyor. Dikkat edin. Burada ünlem işareti var. Burada ünlem işaretinin görevini bir hatırlayalım. Korkma, üzülme, sevinç gibi, bağırma, ünleme gibi durumlardan sonra ne yapılmış? Konulmuş bir ünlem işaretidir. Burada da kıpırdamayın derken bir ünleme var değil mi? Bir sesleme var. Burada karşı tarafa kıpırdamayın diyerek bir uyarıda bulunuyor. Dolayısıyla bir ünlem ifade ediyor. Bundan sonra da ünlem işareti ne yapılmış? Konmuş. Sonra parantez içinde arkadaşlar tiyatro oyunlarında biliyorsunuz ne yapılır? Oyuncunun nasıl davranması gerektiği, nasıl bir rol oynaması gerektiği parantez içinde belirtilir. Burada da parantez içinde kızlar komik bir çığlık atar şeklinde bir açıklama yapılmış. Bu tiyatro eserleri için bir tasvir bölümüdür arkadaşlar. Bunu oyuncular bu bölümü okuyarak orada nasıl davranacaklarını ortaya koyarlar. Dolayısıyla tiyatroda bu parantez içinde oyuncuların nasıl davranması gerektiği belirtilen bölüme diyoruz. Burada da bu amaçla parantez kullanılmış ve parantezin içinde arkadaşlar neyi görüyoruz? Virgülü görüyoruz. Kızlardan sonra kullanılan virgülün kullanım amacı ise değerli öğrencilerim özneyi vurgulamak içindir. Dolayısıyla buradaki virgül özneyi vurgulama amacıyla kullanılmıştır. Daha sonra atarların sonunda nokta kullanılmış. Yargı ve anlamca bir cümle biterse ardından nokta konur. Bunun da kullanım amacı budur. Gene bağırmayın da ünlem ifade eden bir seslenme, ünleme olduğu için gene burada ünlem işareti baştaki gibi kullanılmış. Burası Kara Hasan'ın evi değil mi derken arkadaşlar burada bir başkasına ait sözü virgülle ayırmış ve değil mi sorusunu sormuş. Mi'den sonra da arkadaşlar soru işareti getirilerek bunun bir soru cümlesi olduğu ortaya konmuştur. Söyleyin diyorum derken gene bir ünlem ifade eden bir ifade ortaya konmuş ve ünlemlerden sonra ünlem ifade eden sevinç, korku, üzüntü, sesleniş gibi ifadelerden sonra ünlem işareti konacağından dolayı burada da ünlem konmuş. Dolayısıyla bu zaten bir ünlem cümlesi. En sonunda da ünlem işareti konmuş. Sonunda zaten tırnak işaretiyle kapanmış. Bunun bir alıntı olduğunu dersimizin başında, sorunun başında ifade etmiştik. Arkadaşlar 6. soruya bakalım. 6. soruda çok önemli bir soru. Biliyorsunuz dil bilgisi sorularından birisi ve anlatım bozukluklarıyla ilgili bir soru. Burada doktorların hastaya zamanında müdahalesi hastaların hayatta kalmasına neden oldu cümlesindeki anlatım bozukluğunu söyleyin demiş. Sevgili arkadaşlar, neden olduğu ifadesi her zaman için, neden olduğu ifadesi, daha doğrusu neden olduğu yüklemi her zaman için olumsuz durumlar için kullanılan bir ifadedir. Halbuki bu cümlede dikkat ederseniz olumlu bir şey anlatılıyor. Yani doktorların hastaya zamanında müdahale etmesi sonucu hastanın hayatta kaldığı ifade ediliyor. Hayatta kalmak olumlu bir ifadedir. Dolayısıyla buraya neden olduğu ifadesini kullanmamız yanlış olur ve anlatım bozukluğuna sebep olur. Peki ne yapmamız lazım? Sağladı kelimesini getirmemiz lazım. Sağladı yüklemi her zaman için olumlu durumlar için kullanılan bir yüklemdir arkadaşlar. Dolayısıyla sağladı kelimesi eylemi yüklem olmalıdır. Yani doktorların hastaya zamanında müdahalesi hastanın hayatta kalmasını sağladı şeklinde düzeltilir. Değerli öğrencilerim, Önceki videolarımızda dil bilgisi konularını işlediğimiz, anlatım bozukluğunu işlediğimiz kanalımızdaki videomuzda bunun benzeri soruları da cevaplamıştık. Merak eden öğrencilerimiz kanalımızdaki ilgili videoyu da izleyebilir. Oynatma listelerinden veya videolardan bakabilirsiniz. Evet kıymetli öğrencilerim, bu sorumuzu da bu şekilde cevapladıktan sonra bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Yedinci sorumuz şöyle. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? A. Modern tiyatro Türk Edebiyatı'na Tanzimat döneminde Batı'dan gelmiştir. Doğru. Arkadaşlar 1860 sonrası biliyorsunuz Tanzimat Edebiyatı olarak adlandırıyoruz. Modern tiyatroda Tanzimat sonrası edebiyatımıza gelmiştir. B seçeneğine bakalım. Tanzimat döneminde Fransız sanatçı Molière'den uyarlamalar yapılmıştır. Doğru arkadaşlar. Ceyhan seçeneğine bakalım. Ahmet Vefik Paşa ilk yerli oyun olan Şair Evlenmesini yazmıştır. Hayır, yanlış arkadaşlar. Ahmet Vefik Paşa Şair Evlenmesini yazmamıştır. İbrahim Şinasi Efendi Şair Evlenmesini yazmıştır. Şinasi Tanzimat döneminin ilk önemli yazarlarındandır sevgili arkadaşlar. Hatta bu dönemin hocasıdır diyebiliriz. Kendisinden sonrakileri etkileyen bir yazarımızdır. Kendisi önemli bir sanatçıdır. Dolayısıyla Şair Evlenmesi eseri de ilk yerli oyunumuz olarak batılı anlamda tarihte yerini almıştır. Ahmet Vefik Paşa değildir. Ahmet Vefik Paşa Bursa Valiliği yapan önemli bir kişidir, yazardır. İlk sözlüklerimizi yazanlardan biridir aynı zamanda. Molière'den çeviriler yapmıştır ama ilk tiyatro eserimizi yazmamıştır. Bursa'da onun adına da bir tiyatro vardır. Ahmet Vefik Paşa tiyatrosu şeklinde arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevap Ceyhan seçeneğidir. Yani buradaki ifade yanlıştır. Peki Denizli ve Edirne seçeneklerine de bakalım. Modern tiyatro kurulurken yer yer geleneksel tiyatroya ait unsurlardan da yararlanılmıştır. Evet, bunu biz şair evlenmesinde de görmekteyiz değerli arkadaşlar. Diğer türlerde de ilk tiyatrolarımızda geleneksel tiyatromuzdan unsurlar da yer alıyor. Ve Edirne seçeneği Milli Edebiyat döneminde tiyatroda görülen gelişme Cumhuriyet döneminde güçlenerek devam etmiştir. Evet arkadaşlar, Milli Edebiyat dönemindeki tiyatro türünde Tanzimat, Servet Fünun sonrası büyük gelişmeler oldu. Bu gelişmeler Cumhuriyet dönemi edebiyatını da etkiledi. Doğrudur. Ve 8. soruya bakalım. Aşağıdaki oyunlardan hangisi karşısında verilen sanatçıya ait değildir? Arkadaşlar Adana seçeneği William Tell, William Grimm kardeşlere ait bir şey değildir, tür değildir. Arkadaşlar kime aittir? Friedrich von Schiller'e ait bir eserdir. Demek ki William Tell eseri kime ait? Friedrich von Schiller'e aittir. Ama diğer şıklar doğru. Cimri Molière'e ait bir eser, Faust Goethe'ye ait bir eser, Hernani Victor Hugo'ya ait bir eser, Romeo ve Juliet ise Shakespeare'e ait bir eser olarak karşımıza çıkıyor. Doğru cevap Adana'dır. Karşısındaki şahıs Friedrich von Schiller olmalıdır.
Bir diğer sorumuza geliyoruz. 9. sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Bize İnci Enginün'ün Cumhuriyet Dönemi Türk Edebiyatı adlı eserinden bir paragraf alınmış ve bu paragrafta bazı yerler noktalı olarak gösterilerek bu boşluklara aşağıdaki sanatçılardan hangisi getirilmelidir diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen metnimizi okuyalım. Doğru cevabımız Bursa seçeneği. Dikkatli bir şekilde okuyalım ve öğrenelim arkadaşlar. Diğer edebi türlere göre tiyatro oyunlarının arka planda kalması, eserlerin sahnelenmesi ihtiyacı kadar Namık Kemal'den başlayarak oyunlardan fayda amacının güdülmüş olmasındadır. Cumhuriyet sonrasında fayda amacı ve propaganda ile birlikte sadece eğlendirme amacı güden eserler çoğunluktadır. Bunlar arasında Musahipzade Celal, İbnür Refik Ahmet Nuri geleneksel seyirlik sanatlardan ve vodvillerden yararlanırlar. Reşat Nuri Güntekin oyunlarında toplumsal eleştiriler yapar. Faruk Nafiz Çamlıbel, Canavar, Akın, Kahraman adlı oyunlarıyla 1940'a kadar oyunların konularını tayin etmişe benzer şeklinde bitiyor ve Bursa seçeneği birinci boşluğa Namık Kemal'i, ikinci boşluğa Faruk Nafiz Çamlıbel'i getiriyoruz değerli öğrenciler. Bir diğer soruya gelelim. 10. soru. Bazı özellikler verilmiş arkadaşlar. Bir sanatçının özellikleri verilmiş. Hemen okuyalım. Cumhuriyet dönemi sanatçılarından olan yazar hiçbir edebi akım ve topluluğa katılmamıştır. Başta roman, hikaye ve tiyatro olmak üzere pek çok türde eserler vermiştir. Kurtuluş Savaşı'nda gözlemlediği hırs, çıkarcılık, sadakat, fedakarlık gibi kişilik özelliklerini Sönmeyen Ateş adlı oyunda eleştirel bir anlatım tutumuyla yansıtmıştır. Kıskanmak adlı romanından önce Kırmızı ve Siyah, Sanatkarlar gibi hikayelerini yayımlamıştır. Bu sanatçı kimdir? Bu sanatçı Bursa seçeneğinde verilen Nahit Sırrı Örik'tir arkadaşlar. Evet, doğru cevabımız Bursa seçeneği Nahit Sırrı Örik. Bir diğer sorumuza gelelim. Yukarıdaki parçada tiyatronun hangi özelliği vurgulanmıştır? Recep Bilginer 1987 Tiyatro Günü bildirisinden alınan bir bölüm. İnsanlar geçmişe ve geleceğe tiyatro denilen aydınlık pencereden bakarken yaşanılan döneme de tanıklık ederler. Bireyin ve toplumun yaşamı aynen sahneye yansır da ondan. Sahnesi ile, salonu ile tiyatro seyirciler arasında temsili boyunca eşitliği sağlar. Evet, burada hangi özelliği vurgulanmıştır tiyatronun arkadaşlar? Dramatik örgüsünün gerçekçi olması. Yani Ceyhan seçeneği arkadaşlar. Dolayısıyla bireyin ve toplumun yaşamı aynen sahnede canlanıyorsa, yansıyorsa burada dramatik örgünün gerçekçi olması ön plandadır diyoruz. Ve Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz. Bir diğer sorumuza geliyoruz. Burada bir Dil bilgisi sorusu karşımıza çıkıyor. Yukarıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilen noktalama işaretiyle uyuşmamaktadır diyor. Arkadaşlar tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra konur. Virgül, evet. Hatırlayın dersimizin başındaki bir bölümde bunu görmüştük. 2. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. 3 nokta doğru. Bir yazının maddelerini gösteren rakam veya harflerden sonra konur. Nokta doğru. Tiyatro eserlerinde ve senaryolarda konuşanın hareketlerini, durumunu açıklamak ve göstermek için kullanılır. Doğru. Yay ayraç arkadaşlar bu amaçla kullanılır. Hatırlayın ilk sorumuzda sizlerle çözerken bunun örneğini söylemiştik. Ve beşincisi yanlış cevabımız. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna konur. Yanlış, uzun çizgi konmaz arkadaşlar. Kısa çizgi konur. Orası kısa olmalıdır. Kısa çizgi konur. Ara sözlerden ara sözleri ayırmak için kısa çizgi konur. Dolayısıyla Edirne seçeneği doğru cevap olarak karşımıza çıkıyor sevgili öğrencilerim. Ve 13. soruya geliyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu yoktur? Arkadaşlar Denizli seçeneğinde yoktur. Bazı çalışanlar kaza nedeniyle iş yerlerine ulaşamamış. Burada anlatım bozukluğu yoktur. Diğerlerinde vardır. Aşıklar, sadıklar ve bağrı yanıklar orasını ziyaret eder. Bu olayın üzerinden aşağı yukarı tam 10 yıl geçmişti. Bakın burada aşağı yukarı ve tam 10 yıl yanlış kullanılmış. Giriştiği her işi eline yüzüne bulaştıran biriydi. Ne benim ne de onları dinleyen kişilerin aklından çıkabilir. Burada da özne yüklem problemi var. Dolayısıyla A, B, C ve E seçeneklerinde yanlışlıklar var, bozukluklar var. Fakat Denizli seçeneğinde yok. Gelelim 14. soruya. Konuk sayısının kalabalık olması bazı sorunlara yol açtı. Evet, bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdaki değişikliklerden hangisiyle giderilebilir? Arkadaşlar burada kalabalık yerine fazla sözcüğü getirilerek giderilebilir. Konuk sayısının fazla olması, yani kalabalık olması yanlış bir ifadedir. Fazla olması bazı sorunlara yol açtı şeklinde düzeltirsek doğru olacaktır. Bundan dolayı Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz. Ve geliyoruz 15. soruya. Toplantıda bu konuda öne sürülen haklı itirazlara sürekli göz yumuyordu. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerden hangisinden kaynaklanmaktadır? Arkadaşlar deyimin yanlış anlamda kullanılmasından, haklı itirazlara sürekli göz yumuyordu olması, haklı itirazlar olunca göz yummak, burada deyim yanlış kullanılmış. İtirazın haklı olarak öne sürülmesi ile göz yummak meselesi deyimi burada yanlış kullanılmış. Dolayısıyla deyimin yanlış kullanımında, yanlış anlamda kullanılması burada yanlış bir kullanım olmuş ve anlatım bozukluğuna yol açmış. Doğru cevabımız Denizli seçeneği arkadaşlar. Ve gelelim arkadaşlar diğer sorumuza. Burada bir şema verilmiş ve şema üzerinde doğru yanlışlarımızın gösterilmesi istenmiş. Arkadaşlar tiyatro işlenen konuyu ve konunun işleniş biçimine göre trajedi, komedi ve dram türlerine ayrılır. Doğrudur arkadaşlar. Biliyorsunuz modern tiyatro bu üç bölüme ayrılıyor. Dolayısıyla doğru işaretine bir çarpı atıyoruz. Sonra her onunla karşılaştığında heyecanlanmaktan kendini alamıyordu cümlesinde sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Doğru. Arkadaşlar burada onunla her karşılaşmasında demesi daha doğru. Burada zarfı yanlış yerde kullanılmış. Bundan dolayı şöyle olmalı. Onunla her karşılaştığında heyecanlanmaktan kendini alamıyordu. Böyle derse doğru olur. Dolayısıyla burada bir anlatım bozukluğu var. O zaman D seçeneğini, D'yi çarpı işaretiyle işaretleyeceğiz. Ve geliyoruz son bölüme. Soru ekinden sonra gelen ekler bu ekten ayrı yazılır. Hayır arkadaşlar, bu yanlıştır. Dolayısıyla soru eki kendisinden önce gelen kelimeden ayrı yazılır. Dikkat edin. Yani soru eki kendisinden önce gelen kelimeden ayrı yazılır. Ancak soru ekinden sonra bir ek gelirse, bir kelime gelirse o bitişik yazılır soru ekine. Mesela okuldan gelenler Ali ile Ayşe miydi dediğimiz zaman miydi Ayşe'den ayrı yazılacak. Ama mi'den sonra Y ve D, I sesleri miydi bitişik olacak birbiriyle. Bundan dolayı sevgili arkadaşlar ikinci çıkış doğru çıkıştır ve soru ekinden sonra gelen ekler bu ekten ayrı yazılır ifadesi yanlıştır. Soru ekinden sonra gelen ekler bitişik yazılır. Evet değerli öğrencilerim, bu sorumuzla bir videomuzun daha sonuna ne yapmış olduk? Gelmiş olduk. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim.
Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Metin Kürümoğlu Hocam kanalımızın katıl butonu üyeliği açıldı. Bu yüzden çok sevinçliyiz. Sizlere daha iyi hizmet verebilmek adına katıl butonumuzda sizlere yönelik yeni avantajları, yeni kategorileri belirledik. Katıl butonumuza tıklayarak bu avantajları görebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz ve kanalımıza katılarak destek sunabilirsiniz. Bu vesileyle hepinize sevgiler sunuyorum. Kanalımıza abone olmayı ve katıl butonuna tıklayarak kanalımıza destek olmayı unutmayın. Çorbada benim de tuzum olsun istiyorsanız kanalımıza katılabilirsiniz.
Değişik avantajlardan faydalanabilirsiniz. Hepimizi katıl üyesi olarak kanalımıza bekliyorum. Sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.